Özgür yurttaşları ifade etmeden önce şunu söylemek gerekir. Tarihin o döneminde, İsa'dan önceki bir döneme kadar denk düşüyor o. Atina'da belli ölçüde demokrasi vardı. Ve bu demokrasiye başlangıçta site demokrasisi diyorlardı. Ama Atina demokrasi biçiminde giderek yer aldı. Yani böyle şekillendi. Atina demokrasisi de ikili bir meclis vardı. Biri Eglezya isimli bir meclis. Bu daha çok 20 yaşında genç insanlardan oluşuyordu. Çeşitli görevleri vardı ama en önemli görevi ise 500'ler Meclisi'ni seçmekti. 500'ler Meclisi ise daha yaşlı, 30 yaşlarında insanlardan oluşuyordu. Demin ifade ettiğim gibi Eglezya tarafından seçiliyordu ve o yasama organı niteliğindeydi. Gerek Eglezya'da olsun, gerek 500'ler Meclisi'nde olsun özgür yurttaşlar onun içinde yer alıyordu. Ve özgür yurttaşların bütün demokratik hakları vardı. O demokratik haklarını kullanırlardı. Ama o demokratik hakların kullanılmazlarına rağmen genelde Yunan toplumunun bütününe bakıldığında sınırlı bir demokrasi vardı aslında. Bu haklara sadece Eglezya veya 500'ler Meclisi'ndeki özgür yurttaşlar veya onların çevresindeki insanlar sahipti. Ama yanı sıra köleler vardı ve üretimi onlar yapıyorlardı ve onların çalışması üzerinden özgür yurttaşlar besleniyordu ve gerekleri yerine getiriyorlardı ve bunlar hiçbir demokratik hakkı yoktu. Merteklerin de hiçbir demokratik hakkı yoktu. Hem en önemlisi kadınlar. Hem çok kalabalıklardı ama buna paralel hiç de hakları yoktu. Hakları sadece şu işte çocuk doğurabilir. Bir başka hakkı cinsel ilişkiler, işte eşiyle veya işte kimle beraberse onunla ilişkiler. Bir de çocuk yapma. Yani ikisi de buydu. Yani bunların özelliği buydu. Bu vardı, bu durumdaydı. Yunan demokrasisi işte demokrasinin başlangıcıdır. Aslında demokrasinin kaynağı da aslında eski Yunan demokrasisidir. Roma onun bir devamı olmuştur. Daha sonraki süreçlerde de ya da Yunan demokrasisi çeşitli biçimlerde örnek alınmıştır. Bugün aynı şey değildir ama çeşitli biçimlerde örnek almıştır. Meclis Eglezya'ya benzeyen veya 500'ler Meclisi'ne benzeyen meclisler oluşturmuştur. İşte daha sonra senatolar oluşmuştur. Büyük Millet Meclisleri oluşmuştur. Bundan çok da örnek almışlardır. Ama sınırlı bir demokrasidir. Egemen sınıfı özgür yurttaşlardır. Bütün haklar onlara aittir tekrarlamak gerekirse. Diğer yurttaşların ki yurttaş saymıyorlar. Gerek köleler olsun, gerekse mertekler olsun, hatta kadınlar olsun da. Bu anlamda çok sınırlı bir demokrasidir. Ve özgür yurttaşların demokrasi desek daha yeri olur. Ama mertekler için, kadınlar için, köleler için de bir baskı aracıdır. Denetimde tutulma aracıdır. Hiçbir hakkının olmadığı bir baskı rejimidir Yunan demokrasisi. Zaten gelişen süreçte de demokrasi bir devlet biçimi olarak ortaya çıktı. Güç hangi sınıfı ve hangi kesim elindeyse onlar diğer sınıflar üzerinde baskı ve terör kampanyası yürüttüler. Bu çerçevede olumlu ve olumsuz yanlarıyla kaynak alındı. Bazı yanları uygulandı. Bir kısmı uygulanamadı ve süreç içerisinde bugünlere kadar gelebildik. Kölelerin demokrasiye etki etmesi haklarının ve özgürlüklerinin kullanılması değildir. Yurttaş olmaları değildir. Buradan gelinen çabaların topluma yararlı olması ve demokrasiyi etkilemesi değildir. Köleler çalıştırdılar, ürettiler sürekli ve onların üretimi üzerinde ise egemen sınıflar beslendiler, kendilerini yenilediler, gelecek nesillerin koşullarını oluşturdular. Kendi anladıkları anlamda yönetim sistemini gereğini yerine getirdiler.
Kölelerin başka hakkı ve hukuku yoktu. Merteklerinde yoktu, kadınlarında yoktu. Çocuk doğurmaktan ve zevk aracı olmaktan başka. Bir Yunan demokrasisi bir yerde doğrudan demokrasidir aslında. Yani özgür yurttaşların doğrudan doğruya katılmasıdır. Yani Yunan demokrasisi ve doğrudan demokrasidir. Ama öyle bir demokrasi ki sınırları vardır. Katılımcıların sınırları vardır. Örneğin işte Eglezya'da yer alan veya 500'ler Meclisi'nde yer alan veya özgür yurttaşlar bünyesinde yer alan insanların oradan doğrudan doğruya cümle kurma, görüşlerini söyleyebilme, çeşitli kararlar almalarının koşullarını yaratma, bütün haklar ve hukuklarını sahip çıkabilme özellikleri ve durumları vardı. Ama köleleri yoktu, ama mertekleri yoktu. Köleydiler zaten ama kadınları yoktu. Bu anlamıyla Yunan demokrasisi bir şey olmakla birlikte, doğrudan demokrasi olmakla birlikte sınırlı bir demokrasiydi. Çünkü yurttaşların, özellikle yurttaşları çok sınırlı tutması, toplumun büyük kesimini ise baskı altına alması ve onların hiçbir hakkının olmaması ve özgür yurttaşlarla sınırlı ve kısmi bir demokrasi denebilir buna. Yunan demokrasisi. Kent demokrasisine gelince aslında bütün demokrasiler bir yerde kent demokrasisidir. Yani kentlerde insanlar toplanmıştır. Kentlerde insanlar kendi ihtiyacını karşılamıştır. Kentlerde çoğulculaşmıştır. Kentlerde çeşitli yönetim biçimlerini seçmişlerdir. Meclisleri seçmişlerdir. Veya meclisleri kabul etmemiştir. Başka uygulamalara geçmişlerdir. Ama ağırlık hep demokrasiler hep kentlerde olmuştur. Ama kentlerde yoğunlaşan demokrasiler zaman içerisinde kent sorunları üzerinde daha da uzmanlaşma, gelişme, bu yönlü kadrolaşmanın önünü açma şeklindeki bir çerçeveyi geliştirmişlerdir. Ve kent demokrasileri ve kentin sorunları üzerinde bir gelişme çizgisi yaratmışlardır. Kentte insanlar yoğun bir şekilde yaşamaya başlamıştır. O yoğunluk yeni ihtiyaçlar yaratmıştır ve o ihtiyaçlara göre iş bölümleri ortaya çıkmıştır, uzmanlıklar ortaya çıkmıştır ve kentleşme büyüyerek bugüne gelmiştir. Bugün Türkiye'deki demokrasi temsil demokrasidir, biçimsel bir demokrasidir. Böyle bakmak. Dünyadaki demokrasiler de bugün büyük oranda temsili demokrasilerdir, biçimsel demokrasilerdir ve sınırlı demokrasilerdir. Arzulanan en geniş kesimlerin siyasi süreçlere katılması, kendi fikirlerini özgür bir şekilde söyleyebilmesi, üretimde yer aldığı gibi tüketimi de eşit bir şekilde paylaşabilmesi, eşit yurttaşlık bir sürecine dahil olması, böyle bir şey yaratılması, yani meclislerin ve demokrasilerin eşit yurttaşlar üzerine ortak hak ve hukuka, eşit hak ve hukuka sahip insanlardan oluşması, insanların fikirlerden dolayı alınmaması ama fikirleri üzerine yeni rejimlerin yeni unsurlarının inşa edilmesinin koşullarını yaratılması. Yani geleceğin demokrasisi bugünkü gibi sınırlı, kısmi, biçimsel, hak ve hukuku yasaklayan, ezen ezilenin çok yoğun bir şekilde olduğu demokrasiler değil de en geniş demokrasinin uygulayabildiği, ezen ezilen farkın ortadan kaldığı, insancı hakça bir düzenin giderek egemen kılındığı, eşitlikçi bir demokrasi, geleceğin demokrasi böyle olmalıdır. Ve orada daha çok yol var kanısındayım ben. Ve bunun mücadelesini hep beraber vereceğiz. O yolu almaya çalışacağız. Yapmamız gereken de bir yerde budur yani.